Teşekkür ediyorum.
Ben de 6 Eylül. Meclis üyemiz. Belediye başkanı sayısı bayağı sayısı biraz. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Uşak buluruz ya işte.
Göz ardı etmeyen.
Ha gördüm. Ayaküstü muhabbet ettik orada.
Bir de en baştan.
Enerji Kentleri Birliği Olağan Meclis Toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Genel kurulumuza katıldığınız için ayrıca hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki geçtiğimiz dönem zor bir dönem.
100 yılın belki 200 yılın salgınını yaşıyoruz. O şartlar altında genel kurulumuzda yapma gayreti içindeyiz. Tabii göreve geldiğimiz günden itibaren tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte sizlerin desteğiyle enerji anlamında, termal anlamında birçok çalışmaları yapma konusunda gayret gösterdik. Tabii bu pandemi sürecinde zorunlu olduğumuz için bu genel kurullarımızı yapıyoruz. Diğer türlü biliyorsunuz mesafe, maske, hijyen, belli bir sayıdan fazlası bir arada bulunmama, daha fazla süre bir arada kalmama noktasında tüm Türkiye'mizde, dünyada bir hassasiyet söz konusu. Onun için sizleri çok fazla tutmayacağım. Ama bu şartlar dahilinde bile bizler video konferans noktasında belediye başkanlarımızla olsun, üyelerimizle olsun, bir de çalışanlarımızla ilgili konunun uzmanları noktasında da konu başlıkları, farklı farklı konu başlıklarıyla eğitimler yapmaya gayret gösterdik. İnşallah faydalı olmuştur. Mesele burada hem yerli ve milli kaynağımızı sahip çıkma bilincini arttırmaktır. Termal bizim sağlık ve şifa bulduğumuz yerdir. Termal bizim bu boyuttan da turizm ayağımızdır. Dışarıdan gelecek olanlara tedavi etme noktasında veya rağbet etme noktasında bir imkandır. Kendi vatandaşlarımıza yönelik de gerçekten sonsuz bir nimettir. Bunu öne çıkarmaya çalışıyoruz. Bunu gündemde tutmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki diğer bir taraftan da yenilenebilir enerji noktasında bildiğiniz gibi jeotermal olsun, güneş olsun, rüzgar olsun, biyokütle olsun, bu alanda da bilgi paylaşımı noktasında en üst seviyeye çıkarma gayreti içindeyiz. Ülkemizin son 10 yılda baktığımızda yenilenebilir enerji noktasında geldiği nokta çok çok önemlidir. Çünkü ülkemiz biliyorsunuz enerji bağımlı olan bir ülke. Dışa bağımlıyız. Ve verdiğimiz cari açığa baktığımızda bunun köklü sebebi, belki en önemli sebebi enerjidir. O enerji bizim dış ticaret açığımızı vesile oluyor, sağlıyor. Bu noktada bizim yerli ve milli enerjimize çalışmayla arttırmamız gerekiyor. Kendi enerjimizi üretmemiz gerekiyor. Tabii ki bu yatırımları özel sektörler mutlaka yapıyor. Ticari anlamda yapıyor. Tabii biz de belediye olarak en güçlü kurumlar olarak, önder olarak, yöremizin önderi olarak örnekler de göstermek durumdayız. Veya yatırım yapacak olanlara da önünü açmak durumdayız. Diğer bir konu gündemimizde biliyorsunuz dünyanın sorunu iklim değişikliği.
Bu iklim değişikliği gerçekten böyle işin şakası yok. Aslında tüm bu salgın baktığımız zaman tüm salgınlar geçecektir. Yani bunlar belki bir yıl sonra farklı boyutta olacağız inşallah. Belki başka krizler, işte ekonomik krizler olsun, siyasi krizler olsun yaşanır. Bunlar zordur mutlaka ama aşılır. Mutlaka bir gün aşılır. Ama çevre krizi olduğunda artık sözün bittiği yerdir. Bu noktada çevreye duyarlı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor. İşte bunlardan bir tanesi de iklim değişikliği. Bizlerin yapması gereken mutlaka bir şeyler vardır. En azından bu iklim değişikliğine uyum noktasında artı sera gazı salımını azaltım noktasında gayretimiz olması gerekiyor. Biz Denizli Büyükşehir olarak yaptık. Birçok büyükşehirler yaptı. İllerde de yapma noktasında gayret gösteren başkanlarımız var. İklim değişikliği eylem planı ve uyum noktasında bizler ayrıca gerekirse bir çalışma grubu da oluşturulabilir. Biz o konuda tüm belediye başkanlarımıza, tüm belediyelerimize üst seviyede destek vermek isteriz.
Atabilirsiniz. Başkanım.
Evet, memnun oluruz.
Boş olan kabinde hepsi tek sayfa.
Değerli başkanlarım, meclislerim,
Hı hı.
Geç kaldık. Zevkle, zevkle.
Hazırız efendim. Tamamdır efendim.
hayırlı uğurlu olsun.